Dağılan Hepsi grubu üyelerinden Cemre Kemer, 8 yıldır birlikte olduğu reklamcı sevgilisi Emir Mdina ile Aralık 2020'de evlendi, geçtiğimiz Temmuz ayında kızı Carla'yı kucağına aldı. 37 yaşındaki şarkıcı, anneliğin verdiği duyguları, doğumdan sonra hayatındaki değişiklikleri, Carla isminin hikayesini ve bebeğiyle geçirdiği anları anlattı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haziran 2019'da nişanlanan, 23 Aralık'ta evlenen ve 4 Temmuz'da ilk kez anne olma mutluluğunu yaşayan Cemre Kemer, Mag dergisine röportaj verdi. Ünlü şarkıcı, anneliği bir cümleyle anlatır mısınız, sorusuna, gitgide büyüyen ve derinleşen bir aşk diyebiliriz, yanıtını verdi. Cemre Kemer, anne olmakla birlikte hayatının nasıl bir değişime uğradığı hakkında, hayatımı çok uzun süredir kendi düzenim ve disiplinim içinde yaşarken, bir anda bebeğimin saatleri, düzeni ve huzuruna göre değiştirdim. Sosyalleşmekten tutun, yediğime, içtiğime, uyuduğum uykuya kadar her şeye, onun doğrultusunda karar vermeye başladım. Beklentim de bu şekildeydi, çok şaşırıp afallamadım, kendimi uzun bir süre bu şekilde yaşamaya hazırlamıştım. Tecrübe sahibi arkadaşlarımdan az çok bir farkındalığım vardı duruma, dedi. Cemre Kemer, Carla ismine karar verme hikayesini şöyle anlattı, bir hikayesi var tabii ki ama anlamı yüzünden tercih ettim diyebiliriz. Carla, özgür ve güçlü kadın demek. Bence bir kadın için en önemli başlıklardan biri bu olmalı, burası öyle bir dünya. Şarkıcı, çocuklarınızın kariyer planlamasına dahil olma konusunda ise, kariyer planlamasına dahil olmamayı isterim, ama çok kontrol manyağı bir karakter olduğumdan burnumu sokmadan duramam gibi geliyor. Onun yerine karar vermem ama çaktırmadan, alttan alttan yönlendirme yapacağım kesin, ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.